Evet, K bir Max cihazımda Creative Cloud'dan indirmiş olduğum tasarım kesinlikle bana ait olmayan bir T-Rex modelinin basımını gerçekleştireceğim. Oğlum istedi. Bu basımda Robo doksanın kendilerine ait olan fosforlu yeşil filamentini kullanacağım. Şu şekilde de göstereyim sizlere. P L A Plus serisi olarak geçiyor. Gene bir kiloluk bir filament. Yalnız glow dediğimiz aslında gece karanlıkta parıldayan bir filament, yani parlayacak. Bununla bir üç saatlik baskı alarak hem testini gerçekleştireceğim hem de sonrasında sonucu sizlerle paylaşacağım. Baskı öncesinde dikkat edersek havalı torbanın içerisinde bile bembeyaz gözüküyor. Oysa ki gece fosforlu bir yeşil gibi parıldayacak. Evet, üç saatlik bir baskıyı şu anda tamamladım. Görüyorsunuz, kusursuz, herhangi bir sorunu yok. Bir de bakalım ışıkları kapatınca nasıl olacak? Evet, bu da odanın tamamen karanlık hali. Harika gözüküyor değil mi? Destekleri söküp bir de öyle bakmak istiyorum. Evet, şimdi de destekleri söktüm. Bence oldukça güzel gözüküyor. Oda kapkaranlık ama Robo doksanın filamenti gerçekten harika bir iş çıkarmış. Zaten baskıda da hiçbir problem yaşamadım. Tıkanma vesaire durumu olmadı. Filamentin durumu da çok iyi, nem oranı da çok iyiydi. Bu yüzden herhangi bir kırılma da yaşamadım kesinlikle. Ve görmüş olduğunuz gibi oldukça problemsiz bir baskı. Oğluşumun T-Rex'i hazır. Teşekkürler Robo doksan.